Bugün peki çişini yaptın mı?
Yaptım, tuvalete yaptım.
Aa, söyledin mi öğretmenine?
Şey yedim.
Ne dedin?
Çişim geldi dedim. Kakamı da tuvalete yaptım.
Aa, başka ne yaptınız bugün?
Okulumuza gitmedisini özledim.
Ay, ağladın mı?
Ağladım. Hem de bu sabah çok ağladım.
Kıyamam sana. Nasıl ağladın? <laughs> Neyimi özledin benim?
Kokunu.
Ay annem benim ya.
Seni çiçek koparmak istiyorum ama sümüklü böcekler var diye.
Koparamadın.
Yok.
Annem dayanamam, beni de ağlatacaksın bak ha. Canım, kıyamam sana. Kitap alalım mı sana?
Ay, ama büyük bak ama okuma, okul kitabı ama resim yapmak kitabı.
Ne alayım?
Resim yapmak kitabı.
Ha, resim yapmak kitabı alayım.
Evet.
Okuma kitabı?
Yok.
Almayayım mı?
Resim yapmak kitabı.
Resim mi yapıyorsunuz siz kreşte?
Evet. Sen kreşe götürme beni. Evde ben resim yapayım, olur mu?
Kiminle kalacaksın evde?
Anneannemle.
Ama anneanne burada değil ki.
Ne yapayım ama? Ne yapayım? Ne yapayım?
Gitmek istemiyor musun kreşe? Ay ya Rabbim ya.